Bugünkü konumuz M S Ö olacak arkadaşlar. M S Ö'ye son bir hafta kalmışken şöyle güzel bir video çekmek istedim. Çünkü sizin de kafanızda bazı sorular olduğunu biliyorum. Ya ben M S Ö'ye gireceğim ama M S Ö'ye özgü bir şeyler yapmalı mıyım? Yapacaksam neler yapmalıyım gibi sorular var arkadaşlar kafanızda. Onlara cevap vermeye çalışacağım bu videoda. Hem kendi yaptıklarımdan bahsedeceğim hem de koçluk öğrencilerime yaptırdıklarımdan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi hocam videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Hadi videoya başlayalım arkadaşlar. Şimdi aslında M S Ö'ye özgü böyle çok bir şey yapmanıza gerek yok. Yani çok kendinizi kasmanıza gerek yok M S Ö için. Ama tabii ki de hani birkaç bir şey yapmak gerekiyor. Zaten öğrencilerin çoğu şöyle arkadaşlar, sosyal açısından düşünecek olursak. Hani sosyali çalışmıyor, M S Ö'de arada çıksın diye sosyale M S Ö'den önce bir bakıyor. Sosyali bitirip öyle M S Ö'ye giriyor. Bu aslında güzel bir şey. Bunu zaten yapmamız gerekiyor sosyal açısından. Onun dışında şimdi şöyle söyleyeyim. Çıkmışları bir kere mutlaka çözün. Yani çıkmışlar çözülmeli. Ben mesela koçluk öğrencilerime şöyle yaptırıyorum arkadaşlar. Şubat'ın başından itibaren, e, M S Ö'de üç Mart'ta Şubat'ın başından itibaren Şubat'ın ilk iki haftası haftada birer tane olacak şekilde, son iki haftası haftada ikişer tane olacak şekilde altı tane çıkmışı çözdürdüm arkadaşlar koçluk öğrencilerime. Bu haftada çözecekler. Bu şekilde bir yol izledim. Neden böyle bir çalışma yaptırdım? Hani A Y T çalışmaları sekteye uğramasın diye T Y T denemelerini son bir haftaya yığmak yerine böyle dört haftaya yaydım arkadaşlar. Öyle bir çalışma izledik. Ama hani son bir hafta yapsanız da bence çok bir değişiklik olacağını zannetmiyorum. En azından hani hepsini çözün ama mutlaka. Çünkü ya arkadaşlar bu sınavı tanımak olayı gerçekten çok önemli bir şey. Yani gireceğiniz sınavı sizin tanımanız gerekiyor. O yüzden onun hakkında biraz bilgi sahibi olmak gerekiyor. Bu denemeleri çözmek de o sebepten önemli. Zaten Ö S Y M hazırlıyor. O yüzden çözün yani. Bu denemeler çözülmeli bence. Bunların çözüldüğü kadar analizleri de önemli arkadaşlar. Ya bu analiz kısmına birazdan değineceğim. Analizleri de önemli. Analiz kısmına değineceğim birazdan. Ama çözün yani, bu denemeler önemli. Ve bu denemeleri çözdüğümüzde aslında şunu görüyoruz. Sosyali zorluyorlar. Sosyalde bayağı bir bilgi geliyor yani karşımıza. M S Ö'de. Onun dışında diğer dersler yani T Y T ile hani aşağı yukarı aynı diyebiliriz aslında. Şimdi kafada şu soru oluşuyor. Ya hocam sosyali zorluyorlar. Ben M S Ö'ye göre mi sosyal çalışmalıyım, T Y T'ye göre mi? M S Ö'ye göre çalışacaksak şey oluyor yani biraz daha bilgi yüklememiz gerekiyor kendimize. Senin hedefin T Y T ise ya M S Ö'ye göre çalışmana gerek yok. Ya T Y T sosyali bilecek kadar hallet. Sosyali yeterli olacaktır. Ya çok fazla bilgiye boğulmana gerek yok. Öncelikle bunu sana bir söyleyeyim. Onun dışında şimdi koçluk öğrencileri ben bu denemeleri çözdürüyorum. Tamam. Ondan sonra bir de şey yaptırıyorum. Özellikle sosyal ve fen adına tekrarlar. Bu kısım önemli çünkü M S Ö'den önce genelde öğrenciler zaten hani, e, bir feni tekrar etmek istiyor. Bir sosyali tekrar etmek istiyor. Zaten matematik ve Türkçe adına hani Sizin işte günlük rutinleriniz vardır ya da artık branşlara artık abanmışsınızdır. Ya bunlar adına aslında bir şeyler yapıyorsunuz. Problem, geometri falan bunları her gün çözmeye çalışıyorsunuz. Bunlar bir şekilde halloluyor. Ama özellikle fen ve sosyal adına bence M S Ö'ye özgü bir şeyler yapılmalı, tekrarlar yapılmalı diye düşünüyorum. Özellikle sosyali bir kere ya T Y T'den şey M S Ö'den önce bitirin. Ya sosyal işi bir kalmasın. En azından hani T Y T'yi yapabilecek kadar bitirseniz yeterli olur. Çok fazla bilgiye boğulmanıza gerek yok. Burada nasıl yapacaksınız? Coğrafya adına harita kampı. Özellikle harita kampının, coğrafya kodlarında harita kampının ilk dört videosunu izleyin arkadaşlar. Bunlar yeterli olacaktır. Oradaki e, şeyleri, isimleri izle, e, ezberlemenize gerek yok. Yani işte çöllerin isimleri, dağların isimleri, bunları bilmenize gerek yok. Dünya haritasındaki yerlerini e, bilmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Onun dışında coğrafyanın kodlarının altı günlük bir kampı var. Buna bakabilirsiniz. Son bir haftada bence e, coğrafyayı işte halletmek adına e, güzel bir kamp olduğunu düşünüyorum. Bizim zamanımızda dokuz günlük bir kamp vardı herhalde. Tam hatırlamıyorum da dokuz videoluk olabilir. Ee, yeni çıkarmış altı günlük kampı da. Bu da bence güzel arkadaşlar. Bunu bitirin. Onun dışında fen ve şey, fen diyorum. E, felsefe ve din adına arkadaşlar terimler önemli. Tonguç'un videosu yeterli olacaktır. Onun dışında çözdüğünüz denemelerdeki hani gelen terimleri de not alın bir deftere. Onu yatmadan önce bir kere okuyun arkadaşlar. Bunlar yeterli olacaktır. Yani M S Ö'de gelen terimleri de not alın. İşte felsefe ve dinde. Bunları okuyun arkadaşlar ara sıra. Bunlar yeterli olacaktır. Bir de Tonguç'un videoları bence güzel. Onlara bakabilirsiniz. Full tekrar videoları. Felsefe ve din adına. Ya tarih adına çok bir çalışma yapmaya gerek var mı? Ya ben çok bir şey yapmamışım açıkçası ya. Ha, biraz bilgi geliyor. M S Ö'de gelecek. Biraz bilgi geliyor arkadaşlar. Ama çok bir çalışma yapmaya gerek yok. Benim hocamın genel tekrar videosuna biraz bakabilirsiniz. Ee, o yararlı olur. Ona bakın. Onun dışında çok bir çalışma yapmanıza gerek yok. Bu şey için. Tarih için. Şimdi gelelim fen işine. Fende de arkadaşlar bir genel tekrar aslında işe yarıyor. Ya M S Ö'den önce hem T Y T açısından da güzel olur hem de e, M S Ö'den önce de bir genel tekrar yapmak gerekiyor. Şimdi hocam şu fen derslerini bir teker teker bakacak olursak aslında yeni çıkan bir kamp var. Bu e, F K B Kesin Konular Kampı diye herhalde, tam <laughs> hatırlamıyorum da. Şey arkadaşlar, Biosem, Fizik Finito, bir de şey vardı. Mer Merches McKestry şey e, Mer Manchester'i kimya. Tam okuyamıyorum ya. Ya İngilizcem de iyi değil de. E, bu üç kanal arkadaşlar hocalarımız e, videolar çekiyorlar. E, bence bu kampa bir bakılmalı ama ben bir bakmıştım. Videoları biraz uzun olabilir. altı günlük bir kamp arkadaşlar. E, videoları biraz uzun olabilir. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Güzel bir kamp olduğunu düşünüyorum. Ama hani çok da zamanınız yoksa fen için, çok da ayıracak bir zamanınız yoksa. Çünkü hani bunun A Y T'si var, sosyali var, işte T Y T matematiği, Türkçesi var. Çok böyle bir zamanınız yoksa sosyal, e, fen için Biraz size uzun bir kamp gibi gelebilir. Ama fende e, kötüyseniz ya da güzel bir tekrar yapmak istiyorsanız bence güzel bir kamp. Ama çok ayıracak zamanınız yoksa bu kampı bence izlemeyin. Çünkü biraz zamanınızı alır. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Peki hocam hani bu kampı izlemeyeceğiz ama biz ne izlememiz gerekiyor peki? Hani yine de tekrar yapmak istiyorum diyenler için. Şimdi hocam sizin yapmanız gereken şu aslında. Fizik için benim hocamın bir genel tekrar videosu var. Fizikle Barış hocamız e, çekmiş o videoyu. Toplam yedi saatlik falan olması lazım. Bir fizik için genel tekrar videosu var. Ona bakabilirsiniz. Onun dışında kimya için benim hocamın yine genel tekrarı var. Ama kimya için diğer bir alternatif arkadaşlar. Şey, kimya dersinin on bir günlük bir T Y T kimya kampı var. Ona da bakabilirsiniz. İkisi de genel tekrar için uygundur, güzeldir. Biyoloji içinse hani Betül Biyoloji'nin bir tekrarı var. Bir de Biyosem'in e, üç saatlik bir genel tekrarı olması lazım. Onlara bakabilirsiniz arkadaşlar. E, bunlar yeterli olacaktır. Yani çok fazla vakit harcamak istemiyorsanız bunlar da kafidir arkadaşlar. Yeterli olacaktır. Onun dışında bence sosyal ve fen için arkadaşlar bu bir haftada birer tane deneme bitirin. Branş denemesi. Bence sosyalde bilgi sarmal, hız ve renk orta seviye için güzeldir. Direkt orta seviye tavsiye vereceğim. Yine fende de bilgi sarmal ve hız ve renk orta seviye için güzeldir arkadaşlar. Ee, birer tane çözüm bence işinize yarar yani birer tane deneme çözmek branş denemesi. Şimdi gelelim Türkçe ve hani matematik adına neler yapmalıyız. Zaten e, ya şu anda aslında denemeleri çözmediyseniz zaten bu bir haftada deneme çözeceksiniz bayağı bir. Ama hani önceden birkaç tane çözdüyseniz arkadaşlar M S Ü'leri çıkmış M S Ü'leri. Bu hafta çözün. Türkçe ve matematik adına da bence direkt branşlarla ilerleyin. Yani özel bir çalışma, hani konu tekrarı zaten gerekiyor mu? Matematik adına yani çok da fazla gerekmiyor. Soru çözümü yapmak gerekiyor. Türkçe adına belki dil bilgisine arkadaşlar biraz bir soru çözümü gerekebilir. Ya da konu tekrarı gerekebilir. Onu da kendi notlarınızdan varsa direkt oradan yapın. Yani video izlemekle uğraşmayın bence. Onun dışında bol denemeyle gidin yani. Ee, bu kısımlarda çok video izlemenizi önermem. Ama belki şey yapılabilir. Hani paragrafta bazı soru tiplerine çok fazla eksiğiniz çıkıyorsa, çok fazla yanlışınız çıkıyorsa e, benim hocamın paragraf taktikleri kampı var. Ona bakabilirsiniz arkadaşlar. Ya da yine benim hocamın genel tekrar dil bilgisi kampı da var. Yani dil bilgisinde eksik olduğunuz yerler için oraya da bir göz atabilirsiniz. E, hocamız gerçekten çok güzel anlatıyor. Benim hocam e, dil bilgisi hocasının adını tam hatırlamıyorum. Türkçe hocasının yani. Ama çok güzel anlatıyor yani. Ona bakabilirsiniz. O güzeldir. Onun dışında dediğim gibi direkt denemelerle ilerleyin yani bunlarda. Çok bir şey yapmanıza gerek yok. Ee, şimdi hocam diğer bir konu analizler. Bu denemelerin analizlerini güzel yapmak gerekiyor. Özellikle bence M S Ö hangi günü tam hatırlamıyorum. üç Mart'ta. Ya cumartesi ya pazar olması lazım. Diyelim pazar günü M S Ö var. Ee, biz cumartesi günü arkadaşlar yapmamız gereken şu aslında.
Bütün M S Ö'lerin analizini e, hani o denemeden sonra bir kere yapıyoruz zaten. Ama bir de toplu bir şekilde ben cumartesi günü yapmak gerekiyor. Yani cumartesi bütün M S Ö'leri bir daha bir bak. Yanlış yerine özellikle matematik anlamında bir daha bir kendini çözmeye çalış. Sen zaten onun çözümünü izledin. Ama bu sefer anlamış mıyım diye bir kontrol açısından bir daha bir kendini çözmeye çalış. Özellikle iki bin yirmi üçte bazı soruları güzeldi M S Ö'nün matematik anlamında. Ee, yine fen anlamında yine böyle, e, şaşırtıcı sorular vardı arkadaşlar biraz. E, onlara bakın yani. Güzel bir analiz yapmak gerekiyor. Yani toplu bir şekilde bir günde analiz yapmak da gerekiyor. Ben anlamış mıyım? Yapabiliyor muyum? Sorular, e, beynime kazınmış mı? Bunlara bakmak için, e, pazar günü M S Ö varsa cumartesi günü bir toplu bir analiz yapmak bütün, e, çıkmış M S Ö'lerin gerekiyor arkadaşlar. Bunu bence yapın. Bu arada arkadaşlar şundan da bahsedeyim. Ya ben M S Ö'ye özgü bir şeyler yapacağım diye, ona göre çalışacağım diye A Y T'yi de çok aksatmamaya çalışın. Ya bu hafta full mesela T Y T çalışmayın. A Y T hakkında bir şeyler de bakın. Ya tamam M S Ö özgü bir şeyler yapacağız ama A Y T'yi atmamak gerekiyor kenara. Çünkü A Y T önemli olan bir ders. Ee, bizi zaten ya benim açımdan da beni öne çıkaran A Y T olmuştu. Sizin açınızdan da öyle olacak. A Y T çok önemli. O yüzden A Y T'yi kenara itmeyin. Ya tamam hani biraz daha bu hafta belki T Y T saatlerini arttırabiliriz. Ama A Y T'yi de arkadaşlar yoklamamak gerekiyor. A Y T'yi yok saymamak gerekiyor. A Y T adına mutlaka bir şeyler yapın. A Y T'de her gün bakmaya çalışın arkadaşlar. Videom buraya kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı, yararlı olmuştur. Daha çok bu tarz videolar için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.